İnsan diyorum insan. En büyük nankörlüğü kendine yapar. Sonunu düşünmeden bağlanır öyle birine. Ve sonu geldiğinde zararı yine kendine olur. Bu sözlerim gidenle kalan arasında yaşayanlara, gidenin gidişine asılı kalarak yaşayanlara, kendini bir köşeye bırakıp her şeyi o gidişe bağlayanlara, o geçen yıllarınızı geri getirsenize hadi. Değmez biri için akıttığınız o gözyaşlarınızı, yemeden içmeden kesildiğiniz o günleri, boşuna yıprattığınız sağlığınızı geri getirsenize hadi. İnsan kendine en büyük kötülüğü başka bir insanı taparcasına severek yapar. O olmayınca ölürcesine yaşamakla yapar. Ve unutur. En büyük düşman göğsünün tam ortasında yatar. Boş şeylerin peşinden koşa koşa insan en çok kendini yorar bu hayatta. Kendi geleceğini kendi elleriyle yıkar. Sonra da nedenlerine bir ömür şaşar. Bu sözlerim değmez birinin gidişinde kendi hayatını ölüm döşeğine bırakanlara, kendilerini bu kadar değersiz yapanlara, yürekleri gaflet uykusunda yatanlara, laf söz fayda etmeyen o insanlara. Bir gün gözünüz açılacak nasılsa. Umarım o gün aynaya baktığınızda kendinize bakacak yüzünüz olacak. Bir kul için yerle bir ettiğiniz o gurur, hiç düşünmeden yakıp yıktığınız o hayatınız, bir hiç gibi değersizleştirdiğiniz gençliğiniz, zamanı geçtiğinde aramakla bulamayacağınız bu dünyada size verilen en değerli şeylerdir.
Unutmayın sakın. En büyük aşk sevdiğine kıyamamaktır. Sizden giderek size kıyan zaten sevmemiştir. Sizi asla umursamamıştır da zaten. Bu yüzden sizi bir güzel kıyıp gidene daha fazla değer vermek yerine bir çizik atıp adının üzerine gönderin onu hak ettiği yere. Hayatınızdan çok uzaklara, o saf, temiz duygularınızdan uzaklara, umutlarınızdan, hayallerinizden, yarınlarınızdan çok uzaklara gönderin onu. Ve unutmayın, düşmek ayıp değil, kalkmak için mücadele etmemekse kendinize yapabileceğiniz en büyük ayıptır. Size değersizce davranan birine daha fazla değer vererek kendinizi değersizleştirmeyin. Sanmayın ki o insan hayatınızdan gittiğinde nefes alamaz, yaşayamazsınız. Aksine, karanlığı ne kadar erken terk ederseniz, o kadar aydınlığa erken kavuşursunuz. Hayatınızdaki kötü insanlardan uzak durarak kendinize büyük bir iyilik yaparsınız. Unutmayın sakın. Siz kendinize değer vermezseniz bir başkasının gözünde de değersiz olursunuz. Bu yüzden her şeyden önce kendinizi sevin. Kendinizle barışın. O ne der, bu ne düşünür diye değil. Kendinize yakışır bir şekilde yaşayın. Gidenin derdine, gelenin telaşına değil. Taşıdığınız canın hakkını vererek yaşayın. Kendinize dikkat edin, kendinize. Başkalarına değil. Kendinize dikkat edin. Kendinize.